Güne uyanmakta zorlandığımız biraz da dalgın bir başlangıç yapabiliriz. Ancak günün ilk saatlerinde konsantrasyonumuz hızla toparlanıyor. İşlerimizi pratik bir şekilde hallederek otoriteden destek görebileceğimiz etkili bir başlangıç yapabiliriz. Günün ilk yarısı toplantılar, yoğun görüşmeler, yetkinliğimizi ortaya koyabileceğimiz işler içinde yer almak mümkün olabilir. Özellikle iş hayatında somut ilerleme kaydetmek, aradığınız desteği bulmak adına oldukça elverişli. Başvurular, yetkili ve uzman görüşü almak, görüşmelerden fayda ve destek görmek, iş görüşmeleri adına etkili bir gün. Ay akşamüstü dört elli yedi buçuk saatleri arasında boşlukta olacak. Var olan işleri halletmek ya da boş zaman aktivitesi adına daha elverişli olacaktır. Ayın Terazi burcuna geçmesiyle ilişkilerimiz, diplomatik tarafımız, kararsızlıklarımız ön plana çıkıyor. Kendimizden ziyade başkalarının ihtiyaçları ve isteklerini gerçekleştirmeye meyilli sosyal bir akşam geçirebiliriz. Uyum sağladığımız bir akşam bizi bekler. Geceye doğru iletişim trafiği hızlanabilir. Uyum sağlamak da